Bismillah. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimat. Adem Aleyhisselam Rabbinden Celle Celaluhu bazı kelimeler aldı. O kelimeler neydi? Onun tövbesine vesile olacak kelimelerdi. İşte alimler, müfessirler bu kelimeler Araf suresinde geçen Rabbena innena zalemna enfusena in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Bu kelimeler olduğunu söylüyorlar. Evet.
Hocam burada hani mesela teallemne demedi, mesela telakka dedi. Yani bu telakka fiili.
Şimdi taallum başka bir şeydir. Taallum biraz <clears throat> onda bir muallim bir de muteallim var. Karşılıklı bir cehd orada var. Ama telakka bu vahiy gibi, ilham gibi bir şeydir. Yani bu telakki vahiy de telakkiyle ifade edilir, ilhamla da. Yani dolayısıyla orada taallum gibi bir şey değil. Ondan dolayı taalleme değil, telakka demiş. Fetelakka Ademu min Rabbi kelimat. Adem aleyhisselam Rabbinden bazı kelimeleri aldı. Ey istakbelaha bil ahzi vel kabuli vel ameli biha. Yani onları alıp kabul etmek ve onlarla amel etme yönünde bazı kelimeler aldı. Ve binasbi Adem'e ve raf'i kelimatin Mekki. Mekki yani İbn-i Kesir. Mekki derken İbn-i Kesir kastediliyor. Vefatı 120. Bu Kurra-i Seba'dan biridir. Değil mi? Diğerleri kimlerdi? İbn-i Kesir, İbn-i Amir, Ebu Amir, Hamza, Kisai, Nafa, Asım. Bunlar Kurra-i Seba. Yakup, Halef, Cafer da ona tamamlayan. <clears throat> İşte Mekki derken İbn-i Kesir kastediliyor. Mekki fetelakka Adem'e min Rabbihi kelimatun okumuş. Tam böyle fa Adem'i biz marfu kelimatı mansup okuyoruz. O tersini yapmış. Peki manası ne olur o zaman? Ala ennehu şune binaen. Yani bu kıraat şuna binaendir. Ala ennehu o kelimeler istakbeletu.
O kelimeler Adem Aleyhisselam'ı karşıladı. Nasıl? Bi en belagatu. O kelimeler Adem Aleyhisselam'a ulaştı. Ve tasalet bihi. Ve onunla adeta birleşti. Ki neydi o kelimeler? Ve hunne kavluhu Teala, bak söylüyor. Rabbena innena zalemna enfusena ve Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ey Rabbimiz, nefsimize zulüm ettik. Eğer bizi mağfiret edip merhamet etmezsen biz zarar ve ziyana uğrayanlardan oluruz. <clears throat> Ve fihi, bunda bu Adem Aleyhisselam'ın Rabbül Alemin'den karşıladığı bu kelimelerde mev'izatun li zürriyetihima. Adem ve Havva'nın zürriyeti içinde, yani bizler içinde bir öğüt var. Nasıl? Haythu arafu keyfiyete sebili ile tanassuli mine'z-zunubi. Çünkü bu sayede Adem ve Havva'nın nesli, yani bizler şunu öğrendik. Neyi öğrendik? Keyfiyete sebili ile tanassuli mine'z-zunubi. Tanassul i'tizar demektir. Yani günahlardan özür dileme yolunun nasıl olduğunu böylece öğrenmiş olduk. Yani nasıl efendime söyleyeyim, biz günahlarımızı itiraf etmek suretiyle, değil mi? Zalimne enfusena ve sonra Allah'ın mağfiret ve merhametine yalvarmak suretiyle bizim günahlarımızdan özür dilememiz gerekiyor. <clears throat> Anladınız değil mi?
Bu kökü kazma diye manası var mı nasıl? Kökünü kazıma, tanassul.
Yok yok. O istisaldır.
İstisal mı?
Istisal. Tanassul özür dileme. İ'tizar. Ve an İbn Mesud, yani ruvi an İbn Mesud radıyallahu anh. İbn Mesud'un <clears throat> vefat tarihi kaçtı? Hicri 32. Hicretin 32. senesinde. Çünkü biliyorsunuz İbn Mesud Resulullah gönderilince adam diye, büyük adamdı. Hatta o zaman deve falan otluyordu. Mekke'de ona İbn-i Ümmi Abd diyorlar. Evet.
Mesela İbn Abbas Resulullah vefat edince 13 yaşındaydı. Gencecikti. Ama İbn Mesud normal şeydi yani. Yaşlıydı yani. İbn Mesud der ki enne ahabbel kelam ilallahi Teala ma kâlehu ebuna Adem hine iktarafel hati'ete. Allah'ın en sevdiği söz nedir? Adem babamız aleyhisselam günahı işleyince, irtikap edince söylediği bu kelimelerdir. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. <clears throat> Neydi o? O başka bir şey nakletmiş. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve la ilahe illa ente zalemtu nefsi faghfir li innehu la yaghfiru zunube illa ente. Tabi içerik olarak bu da. Ya Rabbena zalemna nefsena burada var. Evet. Subhaneke ne demek? Senin her türlü ayıp ve kusurlardan münezzeh olduğuna inanır, dilimle itiraf ederim, ikrar ederim. Allah'ım ve bihamdike ve sana hamd ederim. Ve tebarek esmuke <clears throat> ve senin ismin yücedir. Tabi ismin yüceliği müsemmanın yüceliğinden geliyor. Değil mi? Tabi. Senin ismin yücedir derken yani zatın da yücedir. Ve teala cedduka, azametin yüksektir. Ced azamet. Senin azametin de yüksektir, yani erişilemez. Bir kusuru eksi yoktur. Ve la ilahe illa ente, senden başka ilah da yoktur Allah'ım. Zalemtu nefsi, yani günah işlemekle kendime zulmettim. Fagfirli, beni affet. İnnehu la yaghfiru zunube illa ente. Değil mi? Günah senden başka günah bağışlayan da yoktur. Yani tabi günah senden başka günah işleyen yoktur. Bağışlayan yoktur. Yani ona karşı işlediğimiz günahlar kim bağışlayabilir? Ancak o bağışlar. Bilmem anlaşıldı mı? Sana karşı işlediğimiz günahlar.
Hocam bu
Birbirimize karşı işlediğimiz bazı kusurlar varsa birbirimizi affedebiliriz. O manada dedim. Yani biz insanların Rabbul Alemine karşı işlemiş olduğu günahlarda ancak Rabbul Alemin affeder. Başka değil.
Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas'tan rivayet olunur ki kal, Ya Rabbi elem tehlukni biyedik. Ey Rabbim beni kudretinle yaratmadın mı? Kâle bela, evet. Kâle ya Rabbi elem tenfuh fiyye min ruhike. Sen kendi ruhundan bana üfürmedin mi? Kâle bela, evet buyurdu. Elem tesbik rahmetuke gadabak. Merhametin gadabını geçmedin mi? Yani geçti. Evet. Elem teskun cennete. Yok. Elem
Tusekkini ve tuskini.
olmaz tuskini.
Tusekkini.
Biliyorum benimki de öyle de öyle olmaz. Çünkü hitap Allah'adır. Muennes hitabı olmaz ki. Teskuni muennes hitabıdır. Evet. Elem teskunni'dir.
Evet.
Elem teskunni cennetek. Beni cennetinde de durdurmadın mı? <clears throat> Bütün bunlar ve huve teala yekulu bela bela. Hepsi Allah evet evet der. Kal yine Adem der. Felime ahraçteni minel cenneti. Beni niye cennetten çıkardın? Kal bi şu'mi masiyetike. Günahlarının uğursuzluğu nedeniyle seni çıkardım. Kal felev tübte tübtu felev tübtu raci'i ente ileyha. Tevbe edersem Allah'ım beni oraya döndürür müsün? Tekrar geri cennete gönderir misin? Kâle na'am. Evet dedi. Fetâbe aleyhi. Allah tövbe seni kabul etti. Feraca'a aleyhi bir rahmeti vel kabul. Ona rahmet ve kabulle döndü. Yani merhamet etti, tövbesini kabul etti. Yani araci ente ileyha. Evet. Vektefa bi zikri tevbeti Adem. Niye sadece Adem'in tevbesinin kabulünü söylemekle yetindi? Havva ne yapıyordu? لأن Havva كانت تبعا له. Havva Adem Aleyhisselam'a tabiydi. Onunki kabul olurdu. وقد طوى ذكر النساء في أكثر القرآن والسنة لذلك. Kur'an'ın ve hadisin birçok yerinde kadın bahsi bunun için. Yani ne yapılmış? Hasfedilmiş. Yani erkekle iktifa edilmiş.
İnnehu huve tevvabu el kesirul kabulü tevbe. Çünkü Adem Aleyhisselam, Allah Celle Celaluhu tevvaptır. Çokça tevbeleri kabul edendir. Er-Rahimu ala ibadi, kullarına da merhamet edendir. Değil mi? Ve burada durduk arkadaşlar.
Hocam burada Rabbena zalemna derken hemen Havva annemse Adem babamız değil mi? O ikisi bir dua etmiyorlar mı?
Nasıl?
Yani ikisi birlikte dua etmiyorlar mı yoksa sadece Adem?
İkisi birlikte dua ettiler.
Değil mi?
Tabi tabi. Ama Adem Aleyhisselam peygamber olduğu için dua ona ilham edildi.